Bu video, siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı, Gönüllü Üretici Bilgilendirme Platformu, Hayçep tarafından hazırlanmıştır. Hayçep, tarafsız, gönüllü, üretici bilgilendirme platformudur. Video içeriğimizde iki bin yirmi üç yılı düşük faizli biçerdöver kredisi, güncel biçerdöver fiyatları, başvuru şartları, gerekli evraklar, kredi üst limiti, vade, faiz, komisyon gibi biçerdöver hakkında merak ettiğiniz sorular cevaplanmış, program hakkında yapılan son değişiklik ve düzenlemeler gibi önemli bilgilere yer verilmiş. Program resmi belgelerle detaylı olarak anlatılmıştır. Videomuza geçmeden önce evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak biçerdöver hakkında merak edilen, sık sorulan soruları cevaplayalım. New Holland hangi ülkeye ait? New Holland ekipmanı tüm dünyada üretiliyor, mevcut idari merkezler İtalya'nın Torino kentindedir. New Holland, Pensilvanya'da markanın Kuzey Amerika'daki merkez ofisi olarak hizmet veriyor ve dünyanın en büyük saman araçları üretim tesisinin evidir. Claas biçerdöver hangi ülkenin? Claas K G M B H, Almanya merkezli bir tarım makineleri üreticisidir. Biçerdöver dane kontrolü nasıl yapılır? Tarlada biçerdöverin hasat ederek geçtiği yerde iki karışa iki karışlık, kırk beş santimetre eksi kırk beş santimetre bir kare şekli çizilir ve bu alan içindeki tarlaya dökülmüş taneler ve başaktaki taneler toplanarak sayılır. Biçerdöver kaç kilometre hız yapar? Biçerdöverlerin ortalama ilerleme hızı arpa hasadı yapılan parsellerde dokuz virgül beş kilometre bölü saat, buğday hasadı yapılan parsellerde dokuz virgül üç kilometre bölü saat ve çavdar hasadı yapılan parselde ise on kilometre bölü saat olmuştur. Biçerdöver bir günde kaç dönüm biçer? Bir biçerdöver bir günde uygun şartlarda mahsule çiğ düşene kadar iki yüz iki yüz elli dekar alanı hasat edebilir. Türkiye'de kaç tane biçerdöver var? Ülkemizde yaklaşık on beş bin adet biçerdöver bulunmakta olup, bu makinelerin hemen hemen tamamı müteahhitlik yöntemiyle işletilmektedir.
Biçerdöver neden yanar? Biçerdöverlerin bıçaklarının taşlara temasıyla ortaya çıkan kıvılcımın neden olduğu yangınlarda tonlarca buğday ve arpa ekili alan küle döndü. Bu hasat döneminde yaklaşık üç bin dekar ekili alan yandı. Olay iki bin yirmi bir yılında Adıyaman'da gerçekleşmişti. Biçerdöver kaç litre mazot yakar? Hasatta biçerdöver dönümde bir litre yakar. Ürünü depoya direkt satıcıya taşırsın, mesafeye göre sıfır, beş, bir litre yakarsın. Sonra bir de tarlada kalan samanı balyalayıp taşırsın, bu işlemlere de iki litre yakarsın. Yani bir dönüm buğdaya sekiz litre civarı mazot yakarsın. Biçerdöver eni kaç metre? Standart olarak üç virgül doksan altı m isteğe bağlı olarak dört virgül elli yedi m iş genişliğinde sunulan tabla, küçük ve orta ölçekli tarlalar için en ideal çalışma genişliklerini sunmaktadır. Biçerdöver alımı için en uygun kredi veren banka, tabii ki Ziraat Bankası'dır. Çünkü devletin bankasıdır. Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğinde ortak, faiz indirimli kredi programları hazırlamaktadır. Biçerdöver kredisi de, traktör kredisi gibi tarımsal mekanizasyon kredileri kategorisinde yer almaktadır. Hemen hemen tüm kriter ve şartlar ortaktır. Tek fark, biçerdöverler genellikle euro cinsinden alınır, satılır. Bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğumuz komisyon değerleri, biçerdöver alımı için de geçerlidir. Yani bir milyonluk kredi kullanımında yaklaşık yetmiş bin liralık kredi masrafınız olur. Bu rakam kredi üst limiti, vadesi, kriterler ve benzeri nedenlere göre farklılık göstermektedir. Bu nedenle rakamlar temsili olarak verilmiştir. Tarımsal mekanizasyon kredileri, hayvansal, bitkisel ve su ürünleri üretimi, avcılığı konularında tarımsal üretim yapan gerçek, tüzel kişi üreticilerin söz konusu tarımsal üretimleri ile ilgili ve kapasiteleriyle uyumlu tarımsal mekanizasyon alet ve makinesi alımına yönelik ihtiyaçları için sunulan kredilerimizdir. Tarımsal üreticilerin işletme kapasiteleri ile uyumlu traktör, biçerdöver ve diğer hasat makineleri, pamuk, zeytin, patates, badem, meyve hasat, toplama makineleri ve ve çayır biçme, balya, silay, süt sağım makinesi, süt soğutma tankı, yem karma makinesi, pulluk, kültivatör, patos, mikser, suluk, yemlik, balık bulucu cihaz ve ve gibi mekanizasyon araçlarının alımına yönelik olarak kredi kullanılabilmektedir.
Özellikleri tarımsal üretime yönelik olarak kullanılmak amacıyla satın alınacak yeni ve kullanılmamış tüm mekanizasyon araçları ile ikinci el traktör ve ikinci el kendi yürür tarım makineleri kredilendirilebilmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tarımsal mekanizasyon araçlarının kredili satışına esas deney ve denetimlerle ilgili iki bin otuz yedi sayılı tebliğ gereğince, tarımsal mücadele araçları hariç, bankamızca kredi ile finanse edilerek alınacak aracın zirai kredilendirme belgesi olmak zorundadır. Sabit faizli tarımsal mekanizasyon kredileri kapsamında, bankamız ile anlaşma yapan firmalar tarafından satılan tarımsal mekanizasyon araçları için vade sonuna kadar sabit faiz garantisi ile kredi kullanabilirsiniz. Koşullarınız ile üretim yaptığınız konu uygunsa ve ilgili yılda yayınlanan Cumhurbaşkanı kararında yer alan kriterleri sağlıyorsanız, sübvansiyonlu kredi uygulamaları kapsamında düşük faizli kredi imkanından yararlanabilirsiniz. İlgili yılda yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetedir. Program iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar aktiftir. Peki, gerekli belgeler nelerdir? Nüfus cüzdanı, çiftçi belgesi, Ç K S belgesi. Tarımsal işletmesini tevsik edici belgeler, tapu kaydı, kira kontratı gibi. Krediye karşılık gösterilecek teminatlara ilişkin belgeler. Bilanço esasına göre faaliyet gösteren işletmelerden son üç yıla ait bilanço ve gelir tablosu. İhtiyaca göre kefil talep edilebilir. Biçerdöver kredisi için altmış aya kadar vade imkanı bulunmaktadır. Şimdi güncel biçerdöver fiyatlarına bir göz atalım. iki bin yirmi iki model sıfır kilometre Massey Ferguson marka biçerdöver sahibinden de yüz beş bin euroya satılmaktadır. Yani iki milyon iki yüz yedi bin Türk lirası. Bu ilan reklam amaçlı değil, sadece örnek olarak verilmiştir. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir, merak ettiğiniz konuları yorum kısmından yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun, sağlıcakla. Tarımdan haber yazarı İlkem Umutlu, Ziraat Bankası'nın sübvansiyonlu traktör kredilerinde komisyon bedelini yüzde birden yüzde ikiye çıkarttığını belirterek, tarımsal girdi maliyetleri çiftçinin dolayısıyla tüm ülkenin cebini yakacak, dedi.
bir milyon liralık traktör kredisinde çiftçinin kredi kullanım maliyeti hakkında da bilgi veren Umutlu, buna göre on beş bin lira kasko, yedi bin lira kredi kullandırım masrafı, sekiz bin lira hayat sigortası ve kırk bin lira komisyonla birlikte kredi kullanım maliyetinin toplam yetmiş bin liraya çıktığını vurguladı. Tarım ve hayvancılık alanında son gelişmeleri tarımdan haber nokta com web sitesinden takip edebilir. Videonun tamamını Hayçep YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Ziraat Bankası yem kredisini iki yüz bin T L'ye kadar tamamen faizsiz kullanabilirsiniz. İhtiyacınız varsa en yakın Ziraat Bankası şubelerinden başvurabilirsiniz. Daha detaylı bir video Hayçep YouTube kanalımızda mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Hibe kredi destekleme programlarını kanalımızdan ücretsiz takip edebilirsiniz. Hayçep gönüllü üretici platformudur. Tecrübe ve önerilerinizi yorum kısmından paylaşabilir, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz.